Tekrar merhaba değerli İlke T V izleyenleri, ben Denizcan Abay. Saatler on üçü gösteriyor. Gelişmeleri aktaracağız. E, haber zamanına başladık. Önce Türkiye'de siyasetin gündemine bakalım. C H P sözcüsü Deniz Yücel, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in İstanbul'daki belediyelere yönelik soruşturmalarla ilgili açıklamasına tepki gösterdi. Yücel, Gürlek'e tahliyelere sen mi karar veriyorsun? Hakimler ve savcılar senin vesayetin altında mı görev yapıyor sözleriyle yanıt verdi.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı adli yılı demokrasiyi hedef alan siyasallaşmış yargının on dokuz Mart'ta millet iradesine yaptığı darbenin gölgesinde başladı.
C H P sözcüsü Deniz Yücel, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında gündemi değerlendirdi. Yücel, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalarla ilgili açıklamalarına yanıt verdi.
Yok yüz yılın en büyük yolsuzluk dosyasıymış. Yok sadece tanık beyanıyla tutuklamıyorlarmış. Ya arkadaş, sen savcı mısın, hakim misin? Tutuklamalara sen mi karar veriyorsun? Beyanı delillendirmeden tutuklamıyoruz. Varsa öyle biri söyleyin, hemen tahliye edelim ne demek? Tahliyelere sen mi karar veriyorsun? İstanbul'da görev yapan savcılar ve hakimler senin vesayetin altında mı görev yapıyorlar?
Ekonomide yaşanan sorunlar da Yücel'in gündemindeydi.
İşçi, emekçi, emekli, memur, esnaf, çiftçi açlık ve yoksulluktan başını kaldıramaz hale gelmiştir. Türk İş'in yaptığı araştırmaya göre Ağustos ayında açlık sınırı yirmi yedi bin liraya, yoksulluk sınırı ise seksen sekiz bin liraya yükseldi. Açlık ve yoksulluk sınırı aydan aya artıyor ama işçinin, emeklinin, memurun maaşında artış yok.
C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik sosyal medyadan açıklama yaptı. C H P'ye yönelik operasyonlara dair açılan davalarda Eylül ayı duruşma takvimini kamuoyuna duyurdu. Çelik, parti mensuplarına açılan ve bir ay içinde görülmesi beklenen toplam on dört duruşmayı yakından takip edeceklerini belirtti.
Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar.
yirmi dört günde on dört duruşma. İşte C H P'nin Eylül ayı dava takvimi.
Savcı Bey adliyenin çok yoğun olduğunu, emniyette ifade vermemiz gerektiğini.
C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in sosyal medyadan duyurduğu bilgilere göre Eylül ayının ikisinden yirmi altısına kadar C H P üyelerinin yargılandığı toplam on dört ayrı duruşma görülecek. Bu yoğun dava takvimini paylaşan Çelik tüm duruşmaları yakından takip edeceklerini duyurdu. İstanbul'un sokaklarında her gün bir vahşi cinayet işlenirken ve derin bir asayiş krizi yaşanırken Türk yargısının siyasi operasyonlarla meşgul edildiğini söyleyen Çelik, suçluların olması gereken cezaevlerinde muhaliflerin doldurulduğu bir dönem yaşıyoruz sözleriyle C H P'ye dönük hız kesmeyen davalara tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan siyaset insanları hakkında mesnetsiz dedikoduları sosyal medyada paylaşan bir insan. O ismini ağzıma almadığım kişinin ifadelerinin özeti şu. Duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla şöyle şöyle olmuş. Tamamen muğlak ifadeler.
C H P'nin Eylül ayı dava trafiği Beykoz Belediyesi davasıyla başladı. üç Eylül'de ise Saraçhane yüzüncü gün protestolarında tutuklanan öğrenciler ve gazetecilerin duruşması görülecek. on dokuz Mart Saraçhane protestolarında tutuklanan öğrencilerin davaları ise dokuz, on, on bir Eylül'de ve on dokuz Eylül'de görülecek.
Benim söylediğim her şey e, bellidir, doğrudur.
Ekrem İmamoğlu'nun ise Eylül ayında iki duruşması birden yapılacak. on bir Eylül saat on üçte Silivri'de diplomasi davası, yirmi altı Eylül saat onda ise İstanbul ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde bilirkişi davası görülecek.
Kendisi hakkında olan süreçleri tanımlamıştır.
Dava takviminde öne çıkan duruşmalardan biri de on beş Eylül'de görülecek kurultay iptal davası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olan kurultayının iptali istemiyle açılan davanın en son duruşması, ceza yargılaması ve görevsizlik kararına itiraz süreçlerinin beklenmesi için on beş Eylül'e ertelenmişti. C H P'li belediyelere dönük kent uzlaşısı soruşturması kapsamında tutuklanan on belediye görevlisinin duruşması ise on sekiz Eylül'de görülecek. on dört Şubat'tan beri tutuklu yargılanan ve aralarında Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Livan Gür ile Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Cemalettin Yüksel'in de bulunduğu on kişi İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce ikinci kez hakim karşısına çıkacak.
bir Eylül Dünya Barış Günü'nde Diyarbakır'da yine bir barış yürüyüşü oldu. Binlerce kişi barış taleplerini ortaklaştırdı. Yürüyüşe katılan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Kürt meselesinin çözümüne dair yürüyen süreçte hükümetin atmasını bekledikleri somut adımları açıkladı.
Diyarbakır'da binlerce kişi bir Eylül Dünya Barış Günü'nde barış için bir araya geldi. Emek ve Demokrasi Platformu ile Demokratik Kurumlar Platformu'nun organize ettiği barış yürüyüşünün sloganı "Demokratik toplum için barışa ses ver" oldu. Yürüyüşe barış annelerinden işçi ve emekçilere, kadınlardan hayvan hakları savunucularına, emeklilere pek çok farklı kesimden insan katıldı. Eski E tipi kapalı cezaevi önünde toplanan kitle buradan ofis semtine yürüdü. Ellerinde günün önemine dair hazırladıkları pankart ve dövizler yer aldı. Zaman zaman cep telefonlarının ışıklarının yakılması ortaya güzel görüntüler çıkardı. Yürüyüşün Sanat Sokağı girişinde son bulmasıyla önce Abdullah Öcalan'ın Dünya Barış Günü'ne dair gönderdiği mesajı okundu. Akabinde konuşmalar yapıldı. Yürüyüşte yer alan isimlerden Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır, başlayan yeni süreci sahiplenen Kürt halkının hakiki bir çözüm istediğini dile getirdi.
Aşitiyekî bi rûmet ji bo me heq e, ji bo me ferz e. Ji ber ku pêncî sal e em tekoşînekî dîrokî me meşand û em êdî nêzîkê azadiyê ne, nêzîkê aşîtiyê ne.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ise konuşmasında sürece dair verilen mesajları ve Meclis Komisyonu'nun çalışmalarını çok kıymetli bulduklarını ifade etti. Ancak daha ciddi, somut ve amacına odaklanmış bir çalışma beklediklerini vurguladı.
Bize diyorlar ki odak dediğiniz nedir? Odağın ne olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Birinci odak Sayın Öcalan'la komisyonun bir an önce görüşmesi. Bir diğer nokta silahsızlanma sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için bütünlüklü hukuki ve yasal düzenlemelerin gerçekleşmesidir. Bu komisyonun odaklanması gereken en temel noktalardan bir diğeri de bu sürece gerekli olan özel yasayı çıkarmasıdır.
Sürecin bir diğer odak noktasının infazda eşitlik yasası hazırlanması olduğunu söyleyen Hatimoğulları, barışı demokrasisiz, demokrasiyi barışsız düşünmediklerini söyledi. Sürece dair güven arttırıcı adımlar olarak kayyım yasasının geri çekilmesi, hasta tutukluların ve tutuklu siyasetçilerin serbest bırakılması gerektiğini belirtti.
bir Ekim'den itibaren de meclis açıldıktan hemen sonra Adalet Komisyonu'nun önüne bu somutlukta çalışmaların gelmesini bekliyoruz.
Suriye'deki gelişmelere de değinen Hatimoğulları, demokratik bir Türkiye'nin demokratik bir Suriye'nin inşasına örnek oluşturabileceğini belirtti. Hatimoğulları iktidara, muhalefete ve devlete ezberlerimizi bozalım diye seslendi.
Sorumluluk alalım, elimizi taşın altına koyalım, güven arttırıcı adımları atalım ve bilelim ki Türkiye olarak kalıcı demokratik bir iç barışa ihtiyacımızın ne kadar stratejik, ne kadar tarihsel bir öneme sahip olduğunu aklımızdan çıkarmadan somut adımlar atalım.
Yapılan konuşmaların ardından siyasetçiler yurttaşlarla kol kola girip halay çekti.
Emek ve Demokrasi Platformu Trabzon'da bir Eylül Dünya Barış Günü için açıklama yaptı. Kürt meselesinin şiddetten arındırılmış bir zeminde tartışılmasının önemli ve değerli olduğuna dikkat çekilen açıklamada kalıcı bir barışın inşa edilmesinin ertelenemez bir zorunluluk olduğu belirtildi.
Yurtta ve bölgede, dünyada barışı savunuyoruz.
Emek ve Demokrasi Platformu Trabzon'da bir Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Açıklamaya C H P Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez de katıldı.
Dünyanın birçok coğrafyasında süren çatışmalar
Atatürk alanında yapılan açıklamada dünyanın birçok bölgesinde süren savaşların on binlerce insanın ölümüne, milyonlarcasının da yerinden edilmesine yol açtığı vurgulandı. Platform adına konuşan Sinan Kutay, emperyalist güçler krizi savaş politikalarıyla aşmaya çalışıyor dedi.
Asya'ya kadar pek çok bölgede süren savaşların yarattığı yıkım,
İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü saldırılar başta olmak üzere Orta Doğu'dan Afrika'ya, Ukrayna'dan Asya'ya uzanan savaşların yarattığı yıkıma dikkat çekildi. Açıklamada Suriye'de cihatçı grupların saldırılarının da bölgedeki halklar için büyük bir tehdit olduğu dile getirildi.
komşu coğrafyamız Suriye'de H T Ş rejiminin gerici cihadist çizgide farklı kimlik ve inanç topluluklarına dönük sivil katliamları, Orta Doğu'da laiklik, eşit yurttaşlık, temel insan hakları ve demokrasi mücadelesi veren tüm kesimler için büyük bir tehdit haline gelmiştir.
Uzun yıllardır çözümsüz bırakılan Kürt meselesinin şiddetten arındırılmış bir zeminde tartışılmasının önemli ve değerli olduğuna dikkat çeken Trabzon Emek ve Demokrasi Platformu barışın zorunluluğuna vurgu yaptı.
Gelinen aşamada çatışmaların, ölümlerin ve hak ihlallerinin son bulması, sorunun kapsamlı ve demokratikleşme çerçevesinde çözülmesi, demokratik, adil ve kalıcı bir çözümün, barışın inşa edilmesi artık ertelenemez bir zorunluluktur.
Barışa duyulan özlem siyasi iktidar tarafından fırsatçılığa dönüştürülmemeli diyen Trabzon Emek ve Demokrasi Platformu anayasaya ve halk iradesine saygı çağrısında bulundu.
Halkların eşit, özgür ve bir arada yaşadığı, Bir gelecek ancak karşılıklı güvenin tesis edilmesiyle hak ve özgürlüklerin evrensel normlar çerçevesinde güvence altına alınmasıyla olanaklıdır. Barış için adalet ve demokrasi ön koşuldur dostlarım.
Platform ayrıca muhalif siyasetçilere yönelik baskıların son bulmasını ve siyasi gerekçelerle cezaevlerinde tutulanların serbest bırakılmasını istedi.
Diyarbakır'da uyuşturucu ticareti yapanlara yönelik gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda otuz dört bin üç yüz altmış adet uyuşturucu hap ve iki kilo iki yüz altmış gram narkotik madde ele geçirildi. üç şüpheli gözaltına alındı.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu ticareti yapanlara yönelik başarılı iki operasyona imza attı. İlk operasyonda şüphelendikleri bir taksiyi takibe alan polisler bir süre sonra durdurdukları araçta arama yaptı. Yapılan aramada araç içerisine gizlenmiş otuz dört bin üç yüz altmış adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bir diğer operasyonda ise narkotik polisi kente uyuşturucu getireceğini belirledikleri bir şüpheliyi takibe aldı. Takip sonucu gözaltına alınan şüpheli de iki kilo iki yüz altmış gram narkotik madde ele geçirildi. Ele geçirilen maddelerle ilgili üç şüpheli gözaltına alındı. Narkotik ekipleri tarafından son bir haftada kentte uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapan zehir tacirleriyle sokak satıcılarına yönelik beş farklı operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan yirmi şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Bunlardan altısı adli kontrolle serbest bırakılırken on dördü tutuklandı.
Bağcılar'da bulunan İstanbul Toptancılar Çarşısı'ndaki bir malzeme dükkanında başlayan yangın hızla büyüdü. Toplam on yedi iş yerinin hasar gördüğü yangın itfaiye ekipleri tarafından güçlükle kontrol altına alındı. İstanbul Valisi Davut Gül yangın bölgesine gelerek incelemelerde bulundu. Vali Gül, burada yedi bin iki yüz iş yeri var. Böyle büyük çapta on yedi tane dükkanla bu yangın atlatılması facia önlendi. Toplamda on yedi işletme zarar gördü. Bunların bazılarının cephesi, bazıları burada görüldüğü gibi içindeki ürünler yandı. Şu anda kontrol altında, soğutma çalışmaları devam ediyor dedi. Pazar gecesi Afganistan'ın doğusunu vuran altı büyüklüğündeki depremde ölü sayısı dokuz yüzü, yaralı sayısı üç bini aştı. Depremin ulaşımı zor dağlık bölgeleri vurması nedeniyle kurtarma çalışmaları zorlukla yürütülüyor.
Merkez üssü Pakistan sınırına yakın Kunar vilayetinde olan deprem başkent Kabil ve Pakistan'ın başkenti İslamabad'da da hissedilmişti. Uzmanlar depremin sekiz kilometre derinlikte meydana gelmiş olması nedeniyle yıkıcı olduğunu vurguluyor. Yolların enkaz nedeniyle kapanması sonucunda kurtarma ekipleri afet bölgelerine helikopterlerle intikal ediyor. Bazı köylerin yerle bir olduğunu ifade eden yetkililer, çok sayıda kişinin enkaz altında kalmış olması nedeniyle can kaybının artmasından endişeli. İsrail ordusunun ablukaya alıp insani yardımı kısıtladığı Gazze'de üçü çocuk on üç kişi daha açlıktan yaşamını yitirdi. Uluslararası Soykırım Araştırmacıları Derneği yayımladığı raporda İsrail'in soykırım işlediğini doğruladı.
İsrail'in saldırıları ve ablukası nedeniyle kıtlık yaşanan Gazze şeridinde son yirmi dört saatte üçü çocuk on üç kişi daha açlıktan yaşamını yitirdi. Gazze şeridinde yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana açlıktan hayatını kaybedenlerin sayısı böylece yüz otuzu çocuk olmak üzere üç yüz altmış bire yükseldi. Yerel ve uluslararası çevreler İsrail'in açlığı ve susuzluğu silah olarak kullandığını belirtiyor. Uluslararası Soykırım Araştırmacıları Derneği de yayımladığı son raporunda İsrail'in Gazze'de soykırım işlediğini doğruladı. Raporun Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açılan soykırım davasına doğrudan etki yapması bekleniyor. Sivil altyapıyı da tahrip ederek Gazze'nin yüzde seksen sekizini yıkan İsrail ordusu, sürgün emirleriyle yerinden ettiği Filistinlileri sık sık barındıkları bölgelerde hedef alıyor. Nüfusu yaklaşık iki milyon üç yüz bin olan Gazze'de İsrail'in saldırıları ve sürgün emirleriyle yerinden edilenlerin sayısı iki milyona ulaştı. Çok sayıda kişi defalarca yerinden edildi. Öte yandan Belçika'da Avustralya, Fransa, Kanada ve İngiltere'nin ardından önümüzdeki hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin Devleti'ni tanıyacağını açıkladı. Bu adım İsrail hükümetine Gazze'deki saldırıları durdurması ve süren insani krizi hafifletmesi yönünde baskıyı artırmayı amaçlıyor. Belçika Dışişleri Bakanı Maxime Prevot, İsrail hükümetine karşı katı yaptırımlar da uygulanacağını belirtti. Bunlar arasında işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan yasa dışı yerleşimlerden ithalat yasağı ve olası yargı süreçleri de yer alıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu dokuz Eylül'de New York'ta başlayacak. Geçen yıl İrlanda, İspanya ve Norveç Filistin'i resmen tanımıştı. Birleşmiş Milletler'in yüz doksan üç üyesinden yüz kırk yedisi Mart iki bin yirmi beş itibariyle Filistin'i devlet olarak tanıyor.
Republic of Turkey and to invite him to address the Assembly.
A B D Başkanı Donald Trump, İsrail'in Amerikan Kongresi'ndeki desteğinin azaldığını söyledi. İsrail ordusunun Gazze'deki saldırılarına değinen Trump, hiç şüphe yok, savaşı kazanıyor olabilirler ama halkla ilişkiler dünyasını kazanamıyorlar ifadelerini kullandı.
Very simple. Can't get any simpler than that.
A B D Başkanı Donald Trump, The Daily Caller internet sitesine verdiği demeçte A B D-İsrail ilişkilerinin seyrine değindi.
This is one of the most important days, in my opinion, in American history.
Trump, A B D Kongresi'nde İsrail'e verilen desteğin yirmi yıl öncesiyle kıyaslandığında zayıfladığını kabul etti.
It's our declaration of economic independence. For years, hardworking American citizens were forced to sit on the side.
İsrail'in A B D Kongresi üzerindeki etkisini geçmiş yıllarla kıyaslayan Trump, yirmi yıl öncesine giderseniz size şunu söyleyeyim. İsrail herhangi bir kuruluş, şirket, kurum veya devletle kıyaslandığında kongrede gördüğüm en güçlü lobiye sahipti. Bugün ise o kadar güçlü bir lobisi yok. Bu inanılmaz ifadelerine yer verdi. Trump, İsrail'in önceki yıllarda A B D Kongresi üzerinde tam kontrole sahip olduğunu hatırlatırken son zamanlarda bu etkinin zayıfladığını görmenin kendisini şaşırttığını belirtti.
Has been a symbol of death and destruction for so many decades and so bad for the people anywhere near it, and especially those that live there. And frankly, it's been really very unlucky. It's been very unlucky.
Tel Aviv yönetiminin Gazze'ye yönelik saldırılarını bir an önce bitirmesi gerektiğine işaret eden Trump, mevcut durumun İsrail'e zarar verdiğinin altını çizdi. Trump, hiç şüphe yok, savaşı kazanıyor olabilirler ama halkla ilişkiler dünyasını kazanmıyorlar ifadesini kullandı.
So doing used trillions and trillions of dollars.
Pew Araştırma Merkezi'nin Mart ayında A B D'li seçmenlere yönelik yaptığı ankette genç cumhuriyetçiler arasında İsrail'e destek verenlerin düşüşte olduğu ortaya çıkmıştı. Ankette İsrail hakkında olumsuz görüşe sahip olduğunu söyleyenlerin oranının iki bin yirmi ikiye göre yüzde on bir artarak yüzde elli üçe çıktığı görülmüştü. elli yaş ve altı cumhuriyetçi seçmenler arasında İsrail hakkında negatif düşünenler de iki bin yirmi ikide yüzde otuz beşlik bir orana sahipken bu oran son ankette on beş puanlık artışla yüzde elliye yükselmişti.
Rusya ile Çin doğal gaz sevkiyatının artırılmasına yönelik bir anlaşma imzaladı. Yeni boru hattı güzergah üzerinden Çin'e yılda elli milyar metreküpe kadar gaz sevkiyatı hedefleniyor.
Rusya ve Çin, Sibirya'nın Gücü iki doğalgaz boru hattının inşası ve mevcut Sibirya'nın Gücü hattından sevkiyatın artırılmasında anlaştı. Taraflar arasında mutabakat zaptı ve Sibirya'nın Gücü hattından yıllık sevkiyatın kırk dört milyar metreküpe çıkarılmasına öngören anlaşma imzalandı.
Not met in a format like this for
Rus enerji şirketi Gazprom'un başkanı Alexey Miller, Rusya ile Çin heyetleri arasında Pekin'de gerçekleşen görüşmelerin ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. Gazprom ile Çinli C N P C şirketi arasında stratejik işbirliği öngören bir mutabakat zaptının imzalandığını anlatan Miller, Rusya, Çin ve Moğolistan, Sibirya'nın Gücü iki hattının ve Soyuz Vostok transit doğalgaz boru hattının Moğolistan üzerinden inşası konusunda yasal olarak bağlayıcı bir mutabakat zaptı imzaladı dedi.
Miller, söz konusu güzergah üzerinden Çin'e yılda elli milyar metreküpe kadar doğalgaz sevkiyatının öngörüldüğünü kaydetti.
Russian delegation, we are glad
Yılda otuz sekiz milyar metreküp kapasiteye sahip Sibirya'nın gücü hattında ilişkin de Çin'le anlaşma imzaladıklarına işaret eden Miller, Gazprom ile C N P C arasında Sibirya'nın gücü hattının kapasitesini yılda kırk dört milyar metreküpe çıkarma ve Doğu rotası hattı üzerinden sevkiyatı da ondan on iki milyar metreküpe çıkarma konusunda anlaşmalar imzalandı ifadesini kullandı.
to have this chance to meet again.
Anlaşmalar konusunda Rus gazına yönelik belirlenen fiyatla ilgili detayları ilerleyen zamanlarda paylaşacaklarını belirten Miller, ödemelerin yüzde elli ruble, yüzde elli de yabancı para birimiyle yapıldığını söyledi. Miller, Çin'e sevkiyatın Doğu Sibirya, Avrupa'ya sevkiyatın ise Batı Sibirya bölgelerinden yapıldığına işaret ederek, bu nedenle Çin'e sevk edilen Rus gazının fiyatının coğrafi yakınlık nedeniyle Avrupa'ya kıyasla daha düşük kaldığını kaydetti.
And our joint participation in the festive events.
Türkiye'den yüz elli bir akademisyen Suriye'de Alevilere yönelik artan saldırılara dikkat çekmek için açıklama yaptı. Akademisyenler uluslararası toplumu Suriye'deki Alevi halkının güvenliği için sorumluluk almaya, eşit haklara dayalı demokratik, özgür bir düzen için katkı sunmaya çağırdı.
Türkiye'de yüz elli bir akademisyen Suriye'de Alevilere yönelik son dönemde artan saldırılara dikkat çekerek uluslararası topluma harekete geçme çağrısı yaptı. Akademisyenler Birleşmiş Milletler raporlarına atıfta bulunarak Mart iki bin yirmi beşte gerçekleştirilen saldırılarda binlerce sivilin yaşamını yitirdiğini, işkence, yargısız infaz, zorla göç ve kutsal mekanlara saldırılar gibi ağır ihlallerin sistematik hale geldiğini belirtti. Açıklamada Alevi toplumuna yönelik katliamların görünmez kılındığına dikkat çekilerek sadece Mart ayında iki binden fazla Alevi sivilin öldürüldüğü ifade edildi. Akademisyenler uluslararası toplumu Suriye'deki Alevilere yönelik saldırılara karşı sorumluluk almaya çağırdı. Çağrıda Suriye'de tüm halkların eşit haklara sahip olduğu demokratik ve özgür bir düzenin kurulmasına katkı sunulması istendi. Açıklamada ayrıca Suriye'de bilim insanlarının da hedef alındığı vurgulandı, kaçırılan ve öldürülen akademisyenlerin örnekleri verildi, bunun hem akademik özgürlüğü hem de düşünce hürriyetini tehdit ettiği dile getirildi.
Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri aktardık. Haber zamanını noktalıyoruz. Görüşmek üzere.